Paper Plane'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle değişik bir format başlatacağım. Format sayılmaz. Not tutma diyelim. Şu an bildiğiniz gibi çok fazla bütçemiz yok Paper Plane kanalı olarak. Daha fazla bütçe elde ettiğimiz zaman yapacağımız işleri, yapmak istediğim işleri not alıyorum bu şekilde. Öyle diyelim. Aklıma gelen birinci şey. Bir. Bu baloncuk üflediğimiz şeyler var ya. Köpük yapıyoruz. Köpükle balon üflüyorsun. Onun içine ağzımızla üflemek yerine böyle metan gazıyla üflemek ya da işte fıs fıslar olur ya. Alevlenebilen parlayıcı fıs fıslar, alev alan fıs fıslar. Çakmak gazı falan da olabilir tabi. Onlarla üfleyip şişirmek. Daha sonra onları böyle ateşle yakmak. Onlar patlar falan böyle herhalde, bilmiyorum nasıl bir şey olur. Eğlenceli olabilir. Aklıma geldi, güzel olabilir. Bir de şey. Kondomla pasta süsleme yarışması. Kondomu içine dolduracağız şeyleri. Krem şantileri. Ondan sonra ucuna delik açacağız. Pastayı onunla süsleyeceğiz böyle. Yarışma yapacağız. Kazanan da ne kazanır bilmiyorum. Öyle. Tamam. Bye.